Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duty Wars oynayacağız arkadaşlar. Ama Duty Wars'a adamı öldürerek girdik. Gidin lan buradan. Evet arkadaşlar. Duty Wars oynuyoruz. Gidin ulan buradan. Vaa! Ben seni öldüreceğim hatta da. Boş ver, sonra öldürürüm. Gelin lanet herifler. Hadi bakalım. Hadi motora bindik. Oğlum bak öyle her şeyi ümit etme. Ümit edersek olmuyor tabi arkadaşlar. Polislerle polislerle çatışacağız. Hatta hemen başlayalım. Seni ben bir öldürürüm. Gel lan, öldüreceğim seni. Hayatına son duanı et. Yok son duanı etme, ben seni direkt öldüreyim. Öldürdük. Gel polis gel. Nerede la bu polisler? Aha. Şu silahı al, taramalıyı. Ama polisler dolsun bayağı ya. Polislerle polislerle çatış, çatışacağız ya. Dur arkadaşlar, göz gözümü göstereyim. Aha, hadi bakalım. Haydi polisler şimdi korksun bizden. Aha geliyor, aha geliyor. Gelin lanet herifler. Vaa! Siz bana mı çattınız ha? Vaa! Hadi bakalım. Vaa! Gelin laneti polisler. Vaa! Vaa! Gelin bakalım buraya. Siz de gelin lanet hırsızlar. Pardon, ne hırsızları? İnsanlar. Gelin lanet herifler. Ra! Öldürdük onları. Ra! Öleydin iyiydi. O nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Aha burada. Heh. Öldürdük.
Nerede lan bu? Oğlum sen. Ee, gelin lanet herif. Allah. Ne de lanet herif ya. Lanet polisler. Polis de bunlar hani. Aa, Bros. Öldüreceğim ulan. Bros. Öyleydi deneydi. Allah, şu an benim canım bayağı azaldı. Siz gelin la. Eh, eh, eh. Nerede lan silah? Eh. Gel lan. Eh. Allah, bu sefer polis arabası geldi. Bak polis arabası geldi. Eh. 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 Ben kaçıyorum oğlum. Bunlar beni öldürecek. Çok az canım kaldı. Gelin la. Gelin la. Ha, gelin la. Hadi bakayım. Allah. Allah beni öldürüyor bunlar ya. Lan nereden sıkıyor bu polisler? Gel gel. Eh. Eh. Al ben öldüm koç. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun, ben öldüm geberdim. Eh, kellenizi alırım. Ah. Ah. Hadi bakayım. Dört polis oldu şimdi, burası bayağı bir karışacak. Eh, gel, neredesin ha? Gel. Lan. Helikopter. Helikopteri lan. Lan. Aa, böyle patlatırım seni. Helikopter. Oğlum. Allah! Bunlar çok fena bak. Jandarma onlar galiba ya. Allah. Bak bir de bu jandarma ölmüyor da. Zor ölüyor abi. Ben hiç araba görmedim bu ara. Aha aha. Arabayı patlatalım. Ya, gel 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 arabayı patlatalım. Of of ben ölüyorum. Ben ölüyorum, ben geberiyorum. Ben ölüyorum, ben ölüyorum. Öldüm ben. Kaç kaç. Kaç, ben öldüm oğlum. Son az canım kaldı. Abi. Allah! Beni öldürecekler.
Eh! Allah! Allah, ben öldüm koç. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm, ben geberdim. Ben öldüm. Eh! Eh! Al koç, hayırlı uğurlu. Hayırlı ne demişler, hayırlı uğurlu. Öldük ya. Ama olsun. Hadi gelin lan. Bir daha sizinle savaşacağım. Gelin lan. Gelin lan, sizden mi korkacağım? Savaşacağım lan sizinle. Bunu büyütemiyor mu ya? Ya bunlar şey yapıyoruz ya. Şöyle yap. Neyse. Ay abi çıldıracağım. Çıldırtmayın adamı ya. Hadi gel bakalım. Ama bizim ilk baş bir adam öldürmemiz gerek. Gel lan. Arabaları patlatacağım lan. Eh, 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 eh. Patla, patla lan. Ah! Geber. Seni lanet olası pis araba. Seni hiç sevmiyorum. Heh, patladı. Eee, seni de patlatacağım. Of, yaktık arabayı. Of, biz de patladık. Kaç canım gitti? Bu kadar canım gitmiş. Ne yapayım yani? Gelin lanet herifler. Vaa! Siz kime çatıyorsunuz ha? He? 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 Kime çatıyorsunuz lan siz? Ke? Kime çatıyorsunuz? Ama, pol ama polis geldi. Ama. Aa, hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar ne- nereye gidelim? U- uçağın yanına. Şunu öldürelim. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Hadi bakalım. Öldürüyoruz. Öyleydi iyiydi. Dur bir dakika. Öyleydi iyiydi çocuk. Hadi bakalım. Gel lanet herifsin. O Lamborghini geldi la, Lamborghini ile kaçak. Lamborghini'de polislerden kaçış. Gel lan, seni ben ezmezsem. Yes be, adamı ezdik. Adama çarptığımız iyi oldu.
Polislerden kaçtık. Polislerden kaçıyoruz. Polislerden kaçıyoruz. Allah Allah Allah. Arkadaşlar tamam kaçıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.